Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek, benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oldum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
En küçük dev.
Sıkı tutun Kendo.
Squinch! İmdat!
Merak etme Kendo. Seni kurtaracağım.
Hadi beni içeri çek.
Ee, e,
Kendo! Squinch!
a, a, a.
Kendo hadi aşağı in.
Elimden geleni yapıyorum.
Ben ne olacağım?
Ee, a, a, a.
Evet, tam zamanında. İyi işti Lara, Squinch.
Bu kadar küçük olmasaydım hepsini kendim yapabilirdim.
Evet ama küçüksün. Hepimiz rüzgarda savrulmadan önce içeri girsek iyi olur.
Bu da neydi böyle?
Squinch, sen delirdin mi?
Ee, e. Hayır, delirmedim. Ama bu ağacı yoldan çekeceğim. Hem de tek başıma.
Rüzgar beynini alıp götürmüş olmalı.
Ee, eh,
Squinch, sen bir Widget'sın. He-Man değil.
eh, Evet şey, e, ben de He-Man kadar büyük olsaydım kahraman olurdum. Ee, e, e.
<laughs> Bu olana dek gerçeğini çağırsak iyi olacak.
Adam bak, Widget'ların işaret ateşi.
Ah, bu durumda sanırım saraya gidemeyeceğiz. Küçük dostlarımızın yardıma ihtiyacı var. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. Hadi Orko, gidelim.
Merhaba Squinch, bu düşen ağaçtan kurtulmanıza yardım etmeye geldik.
Harika.
Orko, He-Man. Aa, sizi gördüğümüze çok sevindik.
Evet, o ağaç çekilene kadar kapımızdan çıkmayacağız.
Ne yapabilirim bir bakayım. Dikkatli ol Squinch, bana biraz yer aç.
Evet, gerçekten de öyle.
Evet, işte yapıyor. <laughs>
Bu He-Man gerçekten harika biri.
Evet, gerçekten de öyle.
Hı, tabii. Ben de He-Man kadar büyük olsam bunu ben de yapardım.
Tanrım Squinch, benim büyüm bile bu konuda sana yardım edemez.
Büyü mü? Şey, acaba... Evet, buldum. Belki Orko'nun büyüsü beni büyütemez. Ama bunu yapabilecek birini tanıyorum.
Peki burada ne varmış?
Onu dışarıda dolaşırken yakaladım.
Bu, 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 buraya senden bir iyilik istemeye geldim İskeletor.
Bu kadar ufak biri için epey cesareti varmış.
Ee, ya da aklı yokmuş. Ben bile İskeletor'dan iyilik istenmeyeceğini bilirim.
İkiniz susun biraz. Peki istediğin şey nedir?
Ee, acaba ben şey diyecektim. Ee, büyünü kullanıp beni daha büyük yapabilir misin? Lütfen.
<laughs> Peki bundan çıkarım ne olacak?
Şey, sana bunları verebilirim. Elimdeki tüm para bu ama senin olsun.
Yani arazime girmekle kalmayıp bir de bana hakaret mi ediyorsun? Hayvan adam, onu zindana götür.
İskeletor bekle. Bence bu widget işimize yarayabilir. He-Man'e ulaşmak için widget'ı kullanabiliriz İskeletor.
Bu He-Man için bir hediye. Belki benim için bunu götürüp ona verebilirsin.
Ee, yani zindana gitmeme gerek yok mu?
<laughs> Tabii ki yok. İskeletor sadece şaka yapıyordu. Hayır. Bunu sadece He-Man açmalı. Ve sana söz veririm. İçinde olan şeyi sevecek.
Şey, söz veriyorsan ve bunda ciddiysen tabii.
Benim hakkımda nasıl yalanlar duydun bilmiyorum. Ama ben He-Man'e her zaman hayranlık duydum. Ve sen bunu yaptıktan sonra senin istediğini yerine getireceğim. Tabii zindanı tercih edersen o başka.
Aa, yo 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 ben e, hemen gidiyorum.
<laughs> Unutma, bu bir sürpriz. Yani kimseye kimden geldiğini söyleme.
<laughs> Anlaştık. <laughs> Büyük olacağım. Yaşasın. Büyük olacağım. <laughs>
Ve He-Man de benim olacak. <laughs>
Evet, He-Man'in bunu alınca çok sevineceğine eminim. Ona hemen işaret versem iyi olur. Ve ondan sonra kötü Lin beni onun kadar büyük yapacak.
İşte işaret. Planım işe yaradı İskeletor.
Ve He-Man yakında benim olacak.
Evet Titrek, galiba Widget'ların He-Man'e yine ihtiyacı var.
Sabaha kadar bekleyemez mi?
Korkarım olmaz eski dostum. Küçük dostlarımızın nasıl bir sorunla karşılaştıklarını bilemeyiz. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık.
He-Man!
Buna ne oldu böyle? Bu öğleden sonra He-Man'le konuşmak bile istemiyordu ama şimdi...
Ne oldu Squinch?
Ee, şey aslında bir hata oldu. Ama madem buradasın, bunu sana vereceğim.
Nedir bu?
Ee, şey, neden önce açmıyorsun?
Evet, aç onu He-Man.
Neler oluyor? Söyledikleri hiçbir şeyi duyamıyorum.
Bu büyü olmalı. Hem de hiç iyi bir büyü değil.
Ama Kötülin bana sürprizi seveceğini söyledi.
Bunu sana kötülüğün mi verdi yani?
Evet öyle He-Man. Bu küçük aptal hemen tuzağıma düştü.
Tıpkı sen ve Atılgan gibi.
<laughs> Ve otuz saniye sonra bizim olacaksın. <laughs>
Ne dediklerini bilmiyorum ama iyi bir şey olmadığından eminim.
Ee, e, He-Man, benim uykum gelmeye başladı.
Büyü yüzünden. Hala uyanıkken onlarla savaşmamız gerek.
Ben ne yaptım?
Sen benimle başa çıkamazsın He-Man.
Uyanık olduğum sürece çıkarım. İskeletor, bunu canlı bir ağaca yapmamalıydın.
He-Man, ben uyanık kalamıyorum.
Atılgan.
He-Man!
Teşekkür ederim ufaklık. He-Man'i tutsak etmemiz konusunda çok yardımcı oldun.
Beni büyütme konusundaki sözünüzü tutun ve sizi haklıyım. Hem de tek elimle.
Hiç şansın yok ufaklık. Ve artık koruyucunuz gittiğine göre Eternia yakında benim olacak. <laughs>
Uyku büyüsünün etkisi yakında geçecek.
Ah, neredeyiz biz?
Yılan Dağı'ndasınız ve tutsağımsınız. Hayvan adam, lazer kafesini devreye sok.
Dur biraz kedi. Ben deneyeyim.
Çabuk gücü artır.
Küçük dostumuz Squinch'in katkıları sayesinde bizim tutsağımız oldu.
Bu arada ben de Kral Randor'u ziyaret edip tacını elinden alayım.
Buradan çıkıp onları durdurmamız gerek.
Sana iyi şanslar dilerim He-Man. Çünkü buna ihtiyacın olacak.
General Tila, Orko!
Bir şeyler yapmalısınız.
İskeletor He-Man'i yakaladı.
Hay aksi. Peki nasıl oldu bu?
Büyü onları uyuttu.
İskeletor ve Kötülüğün He-Man'le Atılgan'a büyü yaptılar. Ve İskeletor onları götürdü.
Ve üzgünüm ama ne yazık ki hepsi benim suçum.
Ne?
Ben, ben büyük olmak ve He-Man gibi bir kahraman olmak istedim. Ve Kötü Lin de bana yardım edeceğini söyledi. Ama He-Man'e sihirli bir kutu vermem gerekiyordu.
Bunu nasıl yaparsın Squinch? Onun tüm büyüleri kötüdür.
Ama He-Man'in hoşuna gidecek dedi.
Kötülüğün He-Man'i ele geçirebilmek için her şeyi söyler.
Ama sanırım sen de bencilliğin yüzünden bunu göremeyecek kadar körleşmişsin.
Aa, Squinch, bir hata yaptın. Ama seni yine de seviyoruz.
Evet, tabii yaptım. Ama büyük olsaydım gidip He-Man'i kurtarırdım.
Ha, küçük olmanın nesi kötüymüş? Ben He-Man'i bu halimle kurtarmaya gideceğim.
O zaman ben de gelirim.
Tila, sen de gidip bu küçük devlere yardım etsen iyi olur. Bu arada muhafızlarla ben İskeletor'un ziyaretine gideceğim.
İşte burada Eternia Kraliyet Sarayı. Evet, yakında benim olacak.
Yılan Dağı'na bu gizli girişi uzun süre önce keşfetmiştim. Bizi doğrudan zindanlara götürecek. Ve He-Man'e.
Aa, olamaz.
Hoş geldin ufaklık. Sihirli kürem bana ziyaretçi beklemem gerektiğini söyledi.
He-Man'in yakında serbest kalacağını da söyledi mi kötülüğün?
<laughs> O ve kedisi bu duvarın ardındalar. Ben burada olmasaydım bile onu asla serbest bırakamazdınız. <laughs>
Yararı yok general. Bize göre çok güçlüler.
Çok doğru.
Ee, ben bunu ne yapsam acaba?
Beni hemen bırak.
Bayanın dediğini duydun hayvan adam.
Hadi Duncan, saldıralım.
Heh, dondurucu ışınımdan bir demet sizi yolumdan çekmeye yeter. Gidip Eternia Kralı tacını takacağım.
Bu asla olmayacak İskeletor. Squinch He-Man'i kurtaracak ve sen pişman olacaksın.
<laughs> Bu ufaklık çok eğlenceliymiş. Ama artık hakkım olan tacı ele geçirme vaktim geldi.
Evet Squinch. Büyümü senin üstünde kullanmamı istemiştin.
Aa, şey aslında ben fikrimi değiştirdim.
<laughs> Üzgünüm ufaklık. Ama bunun için çok geç.
Ee,
Squinch, çabuk o delikten geç hemen.
Orko haklı. O bizim geçemeyeceğimiz kadar küçük. Ama sen sığabilirsin. Sonra da He-Man'i kurtarırsın.
Hiç şansın yok Squinch. Sen büyük olmak istemiştin. İşte isteğin gerçekleşiyor.
aa, olamaz. He-Man'i kurtarmak için bir şansım vardı. Ama artık bunun için çok büyüğüm. Orko, büyünü kullan ve beni küçült hadi.
Tabii ki dostum.
Ah tanrım, başardın.
Hayır, kaçamazsın.
Ee, He-Man.
Önemli olan ne kadar büyük olduğun değil, cesaretinin ne kadar büyük olduğudur. Hadi İskeletor'u bulalım.
Tamamdır.
Şimdi gücümü hissedeceksiniz.
Şimdi gidip Tila ve Orko'ya yardım edelim.
He-Man. Ben bir uzay geçidi açacağım ve Kraliyet Sarayı'nda İskeletor'a katılacağım.
Hemen onu durdur Atılgan.
Hadi millet, büyüm bizi hemen saraya götürür.
Evet Rendor, artık gerçek efendinin önünde diz çökme vaktin geldi.
Asla.
Orko, bizi nereye getirdin?
Oh. Kraliyet sarayına, yani tıpkı dediğim gibi. Aslında o kötülüğün uzay geçidiydi, benim değil.
En azından buraya geldik. Hadi İskeletor'u bulalım.
Gerek yok He-Man. Çünkü biz sizi zaten bulduk.
Yakala onu Pantor.
Hey Pantor, seni görmek ne kadar güzel.
He-Man, sen ne dersin?
Harika Tila. Artık yemeği pişirebiliriz.
Hayır.
Çorbada tuzun olsun istediğine eminim eski dostum. Şimdi biraz da su katalım, tamam.
Şimdi de biraz sihir katalım.
Bu ekmek biraz çabuk pişti ama yine de güzel oldu.
Bunu ödeyeceksin He-Man.
Bana öyle deyip duruyorsun İskeletor. Ama kötülerin asla kazanamayacağını ne zaman anlayacaksın acaba?
O He-Man'i elime geçirinceye dek bekleyin.
Evet Squinch, He-Man'i gerçekten kurtardın.
Evet, bunu da küçük olduğum için başarabildim. Belki de boyumdan dolayı üzülmemem gerek.
Evet, haklısın Squinch. Önemli olan ne kadar büyük olduğun değil, cesaretinin ne kadar büyük olduğudur. Ve bunu düşünecek olursak sen gerçek bir devsin.
Peki ya ben? <laughs>
Sen bir dev değilsin Orko. <laughs> Sadece koca bir soytarısın sen.
Bugünkü hikayede He-Man insanın içinin nasıl olduğu önemlidir dedi. Aslında şişman, zayıf, ince, kalın, uzun ya da kısa olmanız önemli değildir. Diğer bir deyişle asıl önemli olan ne kadar iyi bir insan olduğunuzdur. Biliyor musunuz? Şu anda dışarıda sizin yerinizde olmak isteyen bir sürü insan vardır. Buna eminim.
Aferin sana Squinch, iyi söyledin.